Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız. Bu sefer size yüzümü de göstereceğim gördüğünüz gibi. O zaman hadi başlayalım. Birinci numaramız Serra.
Sena, Sena, Sena. Altı yaşındayım. Ana sınıfına gidiyorum. Kardeşim şu an beni oyun.
Beş yaşındasın beş beş.
Hayır, altıya girdim, öyle bir şey yok.
Beş.
Altı yaşına girdim.
Hayır, altı yaşında.
Beş.
Evet, altı yaşındayım. iki bin on üç Ocak.
Altı yaşına girdim.
Evet.
Ana sınıfına gidiyorum.
İkincimiz
Benim adım Mina. on iki yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. <laughs> Berra'ya gidiyorum.
Ee, merhaba, benim adım Berra.
Berra.
on bir yaşındayım. Ee, ben de altıncı sınıfa gidiyorum. Geç yaşında.
Hadi o zaman başlayalım. Kime be? Hadi hadi.
Ben, ben, ben. Allah.
Sen abi.
Tamam. Sena. Geç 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 geç.
Hadi.
Say. otuza kadar sayıyorsun.
Tamam. Bir, iki, dört.
Nereye nereye nereye? Nereye? Gelin gelin gelin.
Hayır, oraya değil.
Nereye? Çok dağınık bu sefer.
Tamam, senin, seni de tanıyacağım.
Ecem oyna.
Dur Sena, dur Sena. Sena dur. Ecem'i tanıyacağım.
Evet arkadaşlar, Ecem de girdi oyunumuza. E, kime be?
Yeni kişi girdi.
Sena. Devam et hadi.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört.
Saya saya saya. Nereye çıkacağız? Balkona mı? Aç aç aç.
İnsanlar yok değil mi?
Yok yok yok. Ay çıkamadık arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar.
Ben
Şöyle biraz köşeden göstereceğim size. Göstermeye çalışacağım yani.
Asya git oraya saklan, oraya saklan, git oraya.
Şöyle durun.
Asya biri oldu deyin.
Şöyle bakalım.
Biri oldu desin. Ay bana nasıl sıcak geliyor.
Arkadaşlar çok gözükemeyeceğim. Çekil.
Asya, Asya oraya sakın gitme. Orada vantilatör var ya.
Bu şekil şu an şeyin Sena'nın gelmesini bekliyoruz.
Ben İnşallah gelmez.
Biraz zorlu olacak.
Amin.
O yüzden masanın altına geçeceğim. Evet, ah kafam.
Koltuğun altına girmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar ben buradayım. Alttan beni çeksene kumsal.
Arkadaşlar dur ben bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Berra şu an koltuğun arkası, arkasına girecek.
Ben bakayım. Ay bak geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyormuş arkadaşlar.
Geliyor galiba.
Yakalandı. Berra seni görmedi. Berra sen çıkma. Seni görmedi.
Videoyu bile göstermedim. Videoyu bile göstermedim.
Şimdi çık. Çıkın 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 çıkın. Öf ya, ebelendik. Durun şuradan geçelim.
Sobe. İlk önce kimi gördün? Hepinizi birden. Ama ilk önce ablamı gördüm hep.
Şimdi Berra kaldı. Sena Berra'yı yap.
Ama iyi misin?
Tamam ben ebeyim.
İlk önce seni gör.
Hayır, Berra'yı gördüm.
Ben
Berra, Berra'yı bul. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz Berra'nın nerede olduğunu biliyoruz ama ebe söylemek yasak.
evet.
Acaba şimdi bir daha kaybol.
Ben ebeyim. Ben ebeyim.
Mina be.
Yok dedim.
Bir daha kaybol.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bir daha kaybol.
Bulamıyor şu an Sena.
Gördüm.
Gördüm. Gördüm. Çekilin gördüm.
Ee,
Ya hayır.
şöyle.
Sobe. Sobe. Hayır sobe. Ben hayır ben.
Berra da geliyor.
Sobe.
Minoş.
Sobe.
Bu Mina ve Mina.
Sobe.
Mina.
Sobe.
Hadi say.
Sobe.
Mina be. Hadi say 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 say.
Kaça kadar sayacağım?
Ah.
Ee, otuza kadar say.
Özür dilerim. Bir, bir,
doksan mı?
otuz.
Bakın otuz olunca hiç kimse böyle olmadı falan diyenleri ebeliyorum ona göre.
Aynen.
Bir, iki,
Sayıyor sayıyor sayıyor. Ah ayağıma çarptı.
Ben oraya geçeceğim.
Daha fazla gir. Berra no. Evet arkadaşlar şu an geldi. Berra da gelir.
özür dilerim, özür dilerim.
Hayır hayır.
Olmadı.
Hayır hayır sen. Ya, ya çekeceğim derken her şey mahvoldu ya. Nana.
Berra ebe. Ya bu sefer ben çekeyim şimdi.
Berra mı? Tamam şimdi şöyle tut Mina. Şimdi çekim Mina'da.
Evet ben çekeceğim. Ne gözüktü mü?
Hadi kime be?
Sena kaldı.
Sena kalmış.
Sena kaldı.
Ecem kaldı.
Sena çık. Ecem de çık. Kesin şeydeler.
Sena çık.
Dur bakayım.
Çıkıyor çıkıyor.
Aa burada.
Ya Asya ne yapıyorsun?
Berra ebe şimdi Berra.
Evet. Ben ver telefonu bana ver.
Evet şimdi.
Nana.
Hayır.
He.
Ebe olanları vermiyoruz.
Çekmiyor ki.
Öylesine versin.
Hadi. Sayıyorum. Kaça kadar?
otuz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hadi anne.